Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nikâh akdinin hükmü. Nikah akdi sahih olmaz ancak velisi ve iki adaletli şahidin şehadetiyle sahih olur. Nikahta veli ve şahitlerde aranması gereken şartlar, nikahta veli ve şahitlerde aranması gereken şartlar altı tane şart vardır. Bir, Müslüman olmaları, gerek veli gerek şahitler olsun bu şart aranır. İki, baliğ olmaları, üç, akıllı olmaları, dört, hür olmaları, beş, erkek olmaları, altı, adaletli olmaları. Ancak zımmiye bir kadının Müslüman bir erkekle evlenmesinde nikah akdinde velinin adaletli olması aranmaz. Bir de cariyenin nikahı için efendisinin adil olması şartı aranmaz. Velide evla öncelikli olanlar, yani veli kimdir? Velide evla öncelikli babadır. Sonra dede, babanın babası, sonra ana ve babaları bir olan kardeş, sonra babaları bir olan kardeş, sonra ana ve babaları bir olan kardeş oğlu, sonra babaları bir olan kardeş oğlu, sonra amca, sonra amca oğlu ve bu tertip üzere devam eder. Eğer bunlardan hiçbiri yoksa onun en yakını onu azatlayan efendisidir. Sonra o efendiye yakın olandır. Bu zikredilip Bu zikredilen tertip üzere kimse yoksa sonra onun velisi hakim olandır. İddetli bir kadının daha iddeti bitmeden o kadına açık bir şekilde teklif etmeyi, açık bir şekilde teklif etmeyi, yani evlenmeyi teklif etmeyi, e, teklif etme, e, açık bir şekilde evlenmeyi teklif etmek caiz değildir. İddeti bir, iddetli biten bir kadına evlenmek, evlenmeyi teklif etmek caizdir. Kadınlar nikahlamak bakımından iki kısım üzeredirler. Bir, dul olan kadın, iki, bekar olan kadın. Bekar olan kadının evlenmesi bekar kadına gelince o kadının babası yoksa dedesi ona zor kullanarak onu istediği kişiye verip nikahlayabilir. Dul olan kadının evlenmesi, dul olan kadının evlenmesine gelince ona zor kullanarak evlendiremez. Ancak baliğ olup izin verdikten sonra onu evlendirebilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.